Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyorum. Bu sefer farklı bir bölüm çekiyorum ama. Şimdi şeyiz. Neydi? Iron Man'ız. Neydi? Bu videoyu ilk kez çekiyorum herhalde kanalıma. Şu an 40 liramız birikti. Kaç lira istiyor? Bakayım 150. Gitgide çoğalacak. O 150 lira birikirken şu evlerden falan bir şey çalalım. Şu adamda silah var mı? Var. Gidip silah çalacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir silah çaldık. Şu büyü silahı çok işe yarıyor. Şöyle. Öl lan. Adam da alıyor neyse. Biz kaçalım, bizi öldürürse sıkıntı. Koş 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 koş. Şu an bende 0 lira var. Param birikene kadar harcamadım. 370 lira birikmiş. Ne, al onu. Şimdi bir kat daha çıkalım şuraya. Hızlıca. Bu biriksin. Aa, para düşmüş eve. Bakın kaç çıkıyor. 750 çıkacak. 750 lira var. Bir tık daha çıktı. 900 lira istiyor şimdi. Bakayım 900 lira biriksin. Hızlıca orada. 900 liramız hızlıca biriksin orada. Biz gidelim şöyle. Aa, gel bakayım buraya. Aa, ekranımızı büyüttük yanlışlıkla. Kapı şöyle ya. Ha. Evet, böyle kalacak. Ah. Ablacığım al sen şunu. Evet, kaç kişi öldürürüz biz bu işinde? Ölmüyorlar, boşverin, biz gidelim eve. Bakayım. Kaç liramız birikmiş? Evet, 1565 lira var. Şimdi gideceğiz, orayı düzelteceğiz önce. 2250 liraya ihtiyacımız var. Şunu alalım. Evet, burada silah geliyor. Bunu da. 2250 lira biriksin burada.
2250. Ben buralardan da para toplayayım. Hızlıca paramız olsun. Kaç geliyor? Evet, 100 lira geldi. Bir dakika. Evet, 100 lira. Şimdi buradan adamın şeylerini de çalacağım. Kaç TL geldi? 750. İyi. 1000 gelse daha iyiydi. Şimdi bunu da al. Kaç çıkıyor? Hemen bakalım. 650. Bu da iyi. Şimdi eve gidelim, paramıza bakalım. 1600 lira var bizde. Şimdi evdeki paraya bakalım. 2000, evet 4000 liramız oldu. Şu an 2750. 2750. Paramız yetiyorken şunu da alalım. Silahımız oldu. 2750 birikirken ben gideyim biraz daha para kasayım biraz. Ha, koş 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 koş. Evet, aldık. Nereye buraya? Ha. 250 lira geldi. Şimdi adam aldı, ben alacaktım ama adı ne onun? Neyse boşver. Ant-Man'ı. Şimdi 2200, 2300 liramız oldu. Alalım. Yani 2900 liramız var. 2900 lirası. 2900 liram var. 2750. İyi de benim ondan çok param var ama. Ne alaka? Yine çok param vardı da. 8500 lira. 8500 birikiyorken ben de gideyim sokaktan toplayayım biraz. Şuralardan. Koş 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 koş. Evet, aldık. Eve kaç, o hortum bizi götürür. 920. Güzel para. Sen kimsin ya? Öl. Öl, niye kaçıyorsun? Ölün. Kaçıyorlar arkadaşlar. Kaçma. Adamsan kaçma. Aa, öl orada. Öl. Ama git artık ya benim evimden. İstemiyorum. Ya evimi benden aldılar gerçekten ya.
Oğlum bu ne işe yarıyor? Güzel. Bu bizde kalsın. Kendimizi falan koruruz. Şimdi ne alacak? Biz kaç liraya gerekiyor? 8500. Bizim 5900 var. 8500 için evet. 5 3000 daha bekleyelim. 3000 buradan çıkarsa direkt alırız hadi. Ama 3000 gelemez buradan. Bizde o şans yok. Sadece böyle binler gelir. 6000. Şimdi evet. Evet aldık. Bu sondu. Şimdi burayı bitirdik. Şimdi şu kapıya lazer takacağım. Yükselteceğim. Kapıya lazerimizi takalım hemen. Evet, kapıya lazer takıldı. Şu an 2500 daha alacağım. 2500 lira daha gerekiyor. Gidelim önce şuralardan para toplayak. Nerede para var? Sen kimin silahını alıyorsun ya? Ben savunmasızdım o zaman. Silahımı aldı bu. Gel buraya. Bak bak bak. Bakın arkadaşlar nasıl fırlattım onu. Sen nereye kaçıyorsun ya, silahımı aldın? Gel buraya. Gel buraya. Geber. Adam zengin arkadaşlar. Vallahi billahi zengin. Biz de öyleyiz yani. Koş koş koş. Dakikaya bakayım, o sırada da gideyim geleyim. 7 dakikamız olmuş. Hızlıca bitirelim. O yüzden. Kaç, hızlıca al şunları ya. 5000 mi? 5000, 5000, 5000, 5000. 3000 var. 1000 daha 4600. 5500 lira. Ben 5000 lirayı alacağım hemen. Hemen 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 hemen. Bir aldık. Evet 5000. Ne verdi? İyi ki almışız yani. Bakayım. Evet. Bununla vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Sana sıkarım. Çık çabuk. Bu direkt evden gönderiyor. Şunlarla geleceğim. Gel buraya. Aa, o da beni gönderiyor bak. Kendi silahın bana mı sıkıyorsun sen? Kendi silahın bana sıkıyor ya. Gel buraya. Gel, nereye kaçıyorsun? Git buradan. Aa, gitti. Kapa şunu. Heh.
Şimdi buradan 4000 liramızı alalım. Ne yapacaktık? Ha, şimdi de burayı değiştirelim. 5500 liraydı en son. 500 liramız daha var. Evet, burada. Hemen yükseltelim. Evet, üst katımıza çıkacağız. 10.000 liramız daha olursa üst katımıza çıkacağız. Burada daha bir şey kalmadı koyacağız. 10.000 lira kaldı. Yürü git buradan. Yürü git. Arkadaşlar gönderemiyorum da. Geçmiş şey ama. İyi ki tırmanmayı bilmiyor çünkü istemiyorum adamı. Oğlum bir git. Bak gel. Ha, ölürsün öyle işte. Öldün mü lazere? 10.000 lira birikirken ben de ondan kurtulayım bari. İki de bu buraya gelir o. Hatta şöyle yapayım, daha çabuk paramız biriksin. 5000 lira daha birikirken ben koşup gideyim. Para toplayayım biraz şöyle. Hadi şansa 10 lira çıktı ya. Okul harçlığı mı veriyorsun? Oyuna bak. Çık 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 çık. Adam ilk tırmanmayı bilmiyor, yoksa gelecek evime. Kıza bak. Gel gel. Açık gel. Kesin ya, gel. Sıkamadık da. Kaçıyorlar. 8000 liramız var. Çoğal çoğal çoğal. Şunun üstüne çıktım, çoğalacak. Sen niye geziyorsun benim evimin önünde ya? Bir git. Öldü. Takıldı kaldı bizim şeylere. Herkes bana takmış ya. Oyunda herkes bana takmış. Evet, 10.000 liramız var. Şimdi yerinde bakayım. Şimdi 3000 lira mı gerekiyor? 3000. Çok fakiriz. Tamam, fakiriz. 3000 lira gerekiyor. 3000 lira birik birik birik. Ben koşup para biriktireceğim hadi. Çok az paramız var. Ben normal oynadığımda daha çok para kasıyorum. Koş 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 koş, birikmiştir 3000 lira birikmiştir. 2000 lira yeterli. Bende 1700 var. Evet, 2000 lira da daha yeterli. Evet, merdivenimiz geldi. Şöyle. Şimdi 5000 lira birikene kadar ben de yukarıya bakayım. Arkadaşlar kostüm alacağız şimdi. Şuna bu kaç lira istiyor? 2500. 2500 şimdi 2500 verelim biz oraya. 500 lira bende var. Var da. 3100 liramız var.
Şimdi bunu al. Şimdi 15.000'e ihtiyacımız var. 15.000 sonra kostüm alıyoruz. Aşağı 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 aşağı. Acaba Iron Man'ın kostümü nasıl, çok merak ettim. 15.000 burada biriksin. Ben de gideyim bari. Bakayım dakika hemen. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bundan devamını para birikince size kostümü göstereceğim. Hemen biriksin para ben. Evet arkadaşlar, 15.000 liramız birikti. Alalım, şöyle koşa koşa gidiyorum. 15 evet. Alalım kostümü. Bakın kostüm şöyle. Bir dakika. Al. Al kostümü. Evet, kostümümüzü taktık. Bende kolye var, o yüzden siyah gösterdi yazısını. Kostümümüz şöyle oldu. Arkadaşlar. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. O kadar uğraşıyorum. Kalan paramıza da bir şey alalım. Ondan sonra da video sonu. Evet, 3000 lira. 4, bende de 2005 5700 liramız var. Ona da ışık alalım bari yukarılara şöyle. Evet arkadaşlar. Yeni bölüm istiyorsanız bu videoya beğenin ve abone olun kanalıma yeni bölüm için. Şimdilik gidiyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.